Bizim taleplerimiz inanç özgürlüğü altında kendi inancımızı yaşamak istiyoruz. Bir Alevi olarak cemevi istiyoruz. Diğer cenaze işleri, diğer sosyal işler, diğer başka bütün işlerimizde eksik. Onları da yapamıyoruz. Bunun için bize cemevi sözü verildi. Gerek devletimiz, gerek belediyemiz. Ama maalesef iki taraftan da şey yok. Bir ses yok. Bizi aldattılar sürekli. Yapacağız, bugün yapacağız, yarın yapacağız. Ama hiçbir şekilde yapılmadı. Mağduruz, mahcubuz. Bize illa başka yerlere gidin diyorlar. Biz kendi inancımızı yaşamak istiyoruz.
Taleplerimiz buraya bir cemevinin yapılması. Bir cenazemiz olsa morkumuz yok. Ya Kartal'a gideceğiz ya da köye gidiyor. Uğur Mumcu 60 milyon nüfus varsa 40 milyon Alevi var. 20 milyon Sünni vatandaşımız var. 40 milyon Alevi'nin ibadet etmeye yeri yok. İbadet etmeye. Bir araya gelmeye yeri yok. Bir lokma yapsa lokma pişirip kesmeye yeri yok. Onun için biz bir cemevi istiyoruz yani.
Söz verildi, geldiler. Hatta bunda 6 ay önce geldi. Dedi ki bir sene sonra burada dedi, cemevi yapıp orada çay içeceğiz dediler. Belediye yardımcısı söz verdi ama öyle bir şey yok. Halen işte yapacağız, yaptık bu vaziyette. En az 30 milyona yakın, 30 bin liraya yakın Alevi var. Bir doğru dürüst cem yapacak mekanımız yok.
30 senedir bu mahallede ikamet ediyoruz. Nerede baksan 30 bin nüfusa yakında Alevi var. Burada bu Alevi toplumunun ibadet etmek için veyahut da lokması, kurbanı olduğu zamanlar, cenazesi olduğu zamanlar sıkıntı içindeyiz, sıkıntı çekiyoruz. 10 yıldan beri cem sözü, cemevi yapma sözü verildi, bir türlü yerine getirilmedi. Onun için bir an önce cemevimizin yapılmasını istiyoruz.
Kültür merkezinin altında bir bodrumda cem ibadetini yerine getiriyoruz. Tabii kötü şartlarda orada bu ibadeti yerine getiriyoruz. Burada bir arsa verildi işte iki dönemdir. Altınok Öz zamanından beri arsayı yapacağız, işte cemevini yapacağız gibilerinde bir takım sözler verildi. Hiçbiri yerine getirilmedi. Ve halen de bekliyoruz işte buraya bir kontiyer konuldu. Biz de buraya gelip bu soğukta burada arkadaşlarla birlikte burada işte sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Ama bu verilen sözlerin hiçbiri yerine getirilmedi. Tabii bu sözlerin yerine getirilmesi için de hem belediye başkanımızdan hem de Hükümetten bir takım gelişmeler bekliyoruz.